Şey yapıyoruz. Öğretici bir oyun oynuyoruz. Diğer tura geç. Orada istiyor.
Tamam.
Parmakla gösterilen yerden başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz.
Arkadaşlar şimdi geçen az önceki geçenki videonun saniyesi yetmemişti.
Öğrenene kadar tekrarla.
Bu e, susar mısın bir şey söyleyeceğim.
İyi.
Arkadaşlar geçenki videomuzun şeyi yetmemişti saniyesi.
Küçük i, i, ses,
Bu yüzden de mecbur şey yaptık. Videonun devamını bu videoya yaptık. Yani bu yüzden bay bay falan diyemedik.
i seslerinin yazılı olduğu balon.
Değil mi?
Sesler birleşiyor.
Ya buna hiç gerek yok.
Ya birazcık konuş.
Arkadaşlar buna hiç gerek yok.
Dikkatle dinle ve söylenenleri bul.
Bence de.
Evet.
İn, in,
Arkadaşlar biz hep oyun hamuru oynayarak video çekerdik değil mi Elif?
t,
E, biz hep oyun hamuru oynayarak video çekerdik ama artık öyle değil.
it, it, in, nin,
Orada mavi.
ti,
Mavi.
Aa! Kafadan atıyorum.
ni, it.
Sarı. Ortada. Gerek yok. Elif gerek yok.
Sözcükleri okuyalım.
Gerek yok Elif bence.
Dikkatle dinle ve söylenenleri klavye yardımıyla yaz. İn.
İyi nerede? Nasıl?
Ondan atılış şu. Arkadaşlar işte bak bu. Bu oyun oynuyoruz. İyi sesini öğrendim.
Bak bunu. Ev nerede? Çıkacağım. Bir şey yapacağım.
Tamam çıkacağım.
En harfli en, en evet.
J mi?
Küçük J sesinin nasıl yazıldığına dikkat et. Parmağınla havada aynısını yaz. Parmakla gösterilen yerden büyük J sesinin nasıl yazıldığına parmakla gösterilen yerden başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz.
Elif. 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 Elif, ben bu videoyu paylaşmayacağım çünkü sen sırayla gitmiyorsun.
Öğrenene kadar tekrarla.
T.
Ya sen sırayla gitmiyorsun, bu yüzden bu videoyu yayınlamayacağım.
Seslerini
Tamam. Bitti. Bitti.
Yok ne? Şurada var. O değil ya. Ha, ben iyi zannettim.
Ses.
Şurada, şurada. Orada.
Yaptık.
Heceleri okuyalım.
Gerek yok Elif, gerek yok.
Gerek yok.
Dikkatle dinle ve söylenenleri bul. Jak,
Gerek yok Elif.
J,
Hangi?
Şu.
J, U,
Bu.
O. O E diyor.
Yok.
A,
Du.
<laughs>
R,
Hepsini basacağım.
Ama be be.
J,
<laughs>
I, Ej,
Elif birazcık konuş.
Arkadaşlar.
J.
<coughs> Canım.
Dikkatle dinle ve söylenenleri bul.
E sen çok beceri.
Masaj,
Biz bu harfi öğrenmedik.
ajda,
Hangisi?
oje,
O.
Ay.
pasaj,
Başar.
Du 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 du.
pasaj, pasaj,
Ba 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 ba.
jale,
Ş J.
Judo,
J. J.
J.
bagaja,
B.
pijama.
Du, D.
Dandik dandik.
Sayfalardaki metinleri oku. Bir sözcüğü doğru okuyup okumadığını öğrenmek için o sözcüğe dokun.
Eh ben bunu biliyorum.
Bahsı.
Eh ben bunu biliyorum, ver.
Aşıda.
Efendim sözcük.
Aşçıda. Başçı aşçıda.
He birleştir.
Oldu.
Bu.
Babası, baba, Ajda'yı
İşte e şimdi bak. Aradı.
uyardı.
Babası Ayşe'yi uyardı.
Hayır öyle de birleştir. Jiletle. Jiletle.
Jiletle
Doğru. Oynama.
Oynama.
oynama dedi.
Oynama dedi. Jiletle. Jilet. Jilet. Jilet.
Yok mu?
Ben okuyacağım. Sen bilmiyorsun. Bak kaybettik kendimizi. Arkadaşlar bu bu bayağı bir kafamızı karıştırıyor arkadaşlar. Buradan öğrendim.
Da,
Arkadaşlar şimdi Ajda yazmamız lazımmış. Ajda.
Jale,
Arkadaşlar Ja. Le.
mesaj.
Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz siz like atıp kanalımıza abone olmayı ve ziline basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.